Rabbim yar yardımcınız olsun. İnşallah hem İslami İlimler Fakültesi'nde hem bütün fakültelerde güzel eğitimler yapmak, gençlerimizi en güzel bir şekilde yetiştirmek nasip olur. Çünkü üniversiteler şehrin ilim merkezleri, eğitim merkezleri. Cehaletin ortadan kalkmasının, kaldırılmasının üniversiteler vasıtasıdır. Bu vasıtayı en güzel bir şekilde kullanmak inşallah nasip olur. Rabbim yar yardımcınız olsun inşallah. Bütün hocalarımıza, talebelerimize kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Tamam efendim. Tamam.
Allah yar yardımcınız olsun. Her zaman sizlere dua ediyoruz. Hakikaten Batman çok gelişmiş bir şehir. Üniversitede 13.000 öğrencinin olması da güzel bir potansiyel. Daha da gelişir inşallah.